Hı. Hı.
Hey, o kadar kolay değil. Önce Blackjack hakkında bildiklerini anlat.
Hey dostum bak. Jack adında nereden baksan en az altı tane insan tanıyorum. Bu ülkede kaç tane Jack olduğunu sanıyorsun ha?
Bunları yapan Jack'ten bahsediyoruz tabii ki. Şimdi seni dinliyoruz. Konuş bakalım.
Hey ahbap, Jack'in gözü karadır. Konuşursan beni mahveder. Hayatımı tam bir cehenneme çevirir dostum.
Ben neler yaparım sanıyorsun ha?
Yo dostum yo. Avukatımı istiyorum.
Peki, öyle olsun. O zaman...
Klasik yöntemlere başvurmamız gerekecek.
Hayır. Hayır dostum hayır. Evet dostum evet, hepsini anlatacağım. Hepsini o yaptı. Jack, yakında büyük bir teslimat olacak. Tam iki ton buzdan bahsediyorum.
Bütün bildiklerini yaz bakalım. Ana adı, mesleği, okuduğu okul, ilişki durumu, hangi filmleri sever? En son nerede check-in olmuş? Hepsini bilmek istiyorum dostum. Hepsini bilmek istiyorum.
Evet, muhbiri konuşturmayı başardık ve bu işi çözmemize yarayacak çok değerli bilgiler edindik. Hepinizin de bildiği gibi Konya, Türkiye'nin tahıl ambarıdır. Marmara Denizi, dört tarafı bizim topraklarımızla çevrili olması nedeniyle bir iç deniz olarak adlandırılabilir. Bölgedeki göller sırasıyla Sapanca, İznik, Ulubat ve Manyas'tır.
Hey hey hey, bir dakika. Burası olayın ilk yaşandığı yer değil mi?
Evet, zatürre olmuş adamlar.
Burası da muhbiri yakaladığımız yer. Burası da bizim kuru yemişçinin önü. Hepsi bir doğru üzerinde toplanıyor. Bu adam bir rota çiziyor.
Lanet olsun dostum, bu adam resmen bizimle dalga geçiyor.
Bunlardan anladığımız kadarıyla teslimat yeri de burası.
Hey, ben orayı biliyorum. Villalarla dolu bir site. Lanet olsun. Bu adam resmen bizimle oyun oynuyor.
Hadi hep beraber villalarla dolu bir siteye gidiyoruz.
Lanet olsun Can, destek istemeliyiz dostum.
Destek beklemeye vakit yok Billy. Lanet pisliği yakalamalıyız. Lanet olsun. Oğlumun sünnet düğününü yine kaçıracağım.